Ya derdimi anlatamadım, bir sana yaranamadım. Her şeye eyvallah diye doldur tamam, beni zorlama sakın. Kendimi aklayamadım, siz gibi yalamadık. Bizde söz herkese sabit, sizde poşet gibi fark budur aslanım. Yolumuz kapansa da varırız sonra, cezalara girsek de çıkarız aman. Cepte para yoksa da buluruz bir yol, anlamamız yeter, otur rahatına bak. Yaptıkları boksa da afiyetle yediniz, ellerimin kiridir piyasanız bilirim. Hiç demedi demeyin de eleştiri deneyin. Bizde müzik genetik, oynatırız geneli. Kafamın içi Harlem, shake baby shake, konuşur el alem. Hayırdır birader, ısırır avlamayan köpek. Bu da yeni nesil aynen. Ya derdimi anlatamadım, bir sana yaranamadım. Her şeye eyvallah diye doldur tamam, beni zorlama sakın. Kendimi aklayamadım, siz gibi yalamadık. Bizde söz herkese sabit, sizde poşet gibi fark budur aslanım.
Tekrar açtım sanduka, gömmüştüm tam 20 kat. Kopmuş bazen irtibat, yok itikat, hep iltifat. Herkes olmuş akrobat, her gün aynı mıntıka. Dolmuş sanki iltihap, ayrı ayrı handikap. Payitaht, hep ben yaptım ayina. Olmuşsun sen haina, asla değilsin şaira. Her şey olmuş gayita, zannettim yaptın hasılat. Ama bir daha olmaz fasıla, bir daha asla gelmem aklına.
Akan kan da benim harbiden çok. Bir yarış var ama kaybeden yok. Prim yapmam gerektiği an toplarım. Gidip bak her yer stok. Oyun oynadın ama yine kaçtı top. Patlatmış bekçi de yok stop. Hadi gel de kop, gece no scope. Paramparça ettim ver bir not. Yakıtım bitti mi git teslim ol. Sana para yağdı bak her yer spot. Gene haram olacak o yaptığın spor. Aldığın skor tek tek hepinize verdim bir kod. Tek bir buton oldun stone. Her yer beton. Dönüp eski bir çağ giydim kiton. Bir mikrofon oyunuma katıl hadi at bir jeton. Daim fitol denize düşünce sarılacağım piton. En tepeden duyuluyor bariton. Gel çık da don. Shipwreckseniz hep bu torpidom. Maytap bekler patlar atom. Bunu izlerken tütsün pipom. Ben Al Capone başlat kick off patlar mekon. Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin. Senfoni başlasın ol spiker tamam ama sus dingil. Kaç paralık bir adamsın hesaplıyor abaküs bir bir. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B.A. Baraküs kimdir? Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin. Senfoni başlasın ol spiker tamam ama sus dingil. Kaç paralık bir adamsın hesaplıyor abaküs bir bir. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B.A. Baraküs kim? Bir kere de gönülden bir baksan be de bir kenara bıraksan kavgayı. İki kere iki ceza eder net ama ne diyor sana olsun albayım. Bu bir yeni temaşa sen hemen in aşağı bu nasıl müdafaa kalkayım. İkide bir günahlarla ya da sevaplarla yine bırakmam yazmayı. Giden gitti yine kalan kaldı ve de plan belli bozuk olan koptu kara kalem çizdi kapı kapanmazdı hemen avı bulan avı kapıyorsa ne yapalım? Paramparça kuru sıkı tabanca sırtıma bir kanca şunu dedi filanca bunu dedi falanca kazarım anca canla başla sabah akşam hep bağdayım. Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin, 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 Bilgin. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B.A. Baraküs kimdir? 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 Kimdir?
Ne yaptın Mami? Hala hipertansiyon, her an aksiyon. Pahalı markalar aldım parlıyorum. Aynen lan falanlar filan. Ben yizipliyorum, sen de çatlıyorsun. Şaşmaz benim hedefim, İnşallah kaçmaz hevesim. Vur son bardak çekelim, istersen bana geçelim ha. Yırtar köpek dişlerim astar. Bende göbek var güzel yaslar. Abi parayı yeni buldum, gönder gelsin en güzel kızlar. Baba hepsini tavlar, bana yetişemeyen avlar. Oldu bak bizim bütün sağlar. Sen de otur evinde ağla. Ağla, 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 aa, ağla, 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 aa. Tın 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 beni kandırdın. Bebek bu gönlümü sana kaptırdım. Ah, vın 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 roket açtırdım. Gece yine alemlerde para saçtırdım. Aa, başlar festival, istediğini söylesen hepsi var bütün dostlarım. Evet illegal bebek, sen güzel ben de marjinal. Arkamda taraftar, valla bunlar çok psikopatlar. Abiler serttir sizi sakatlar. Rehberimde yüzlerce kanal var. Ağla, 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 aa, ağla, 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 aa, ağla, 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 aa, ağla, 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 aa.